Parçada numaralandırılmış sözcüklerin hangisinde bir yazım yanlışlığı yapılmıştır diye sormuş bize. Bu hanımefendi, cevabı bulduk bile. Neden? Çünkü hanımefendi ve beyefendi sözcükleri bitişik yazılır arkadaşlar. Yani hanımefendi şeklinde olmalıydı. Bu yüzden cevap Adana. Başrol, başla başlayan bütün birleşik kelimeler bitişik yazılır. Dolayısıyla Bursa'ya attık çünkü doğru. Suç örgütü, tamam, ikinci kelime anlamını yitirmemiş ve ayrı yazılmış. Öyle de olmalıydı. Elebaşı, bakın yine ikinci kelime anlamını yitirdiği için bitişik yazılmış. Bu kuralı unutmayalım lütfen. Bu da doğru. Ne demiştik? İkinci kelime ya da kelimelerden ikisi birden anlamını yitirirse bitişik yazılır. Ama ikinci kelime anlamını yitirmediyse ayrı yazılır demiştik. O yüzden bu da kurala uygun. Burada da ordu evi var. Ev kelimeleri gerçekten evden bahsetmiyorsa hep bitişik yazılır. Mesela göl evi ayrı yazılır. Neden? Çünkü gerçekten gölde bulunan bir evden bahsediyor. Bu ayrı. Ama ordu evinde evden bahsetmiyor ya da huzur evinde evden bahsetmiyor. Gerçek bir evden değil de bir tesisten, bir sosyal etkinlik yapılan yerden bahsediyorsa bitişik yazılması lazım. Dolayısıyla bu da doğru. Cevabımız Adana diyoruz ve testimizi bitiriyoruz. Bu arada hala kitaba sahip değilseniz eğer açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz.